Hayvanların hareketlerindeki o gizli kodları çözmenin, robotik dünyasını nasıl baştan aşağı değiştirebileceğini hiç düşündünüz mü? Gelin bu konunun derinliklerine birlikte dalalım.
Konuya şöyle ilginç bir soruyla başlayalım. Bir yanda Avustralya'nın uçsuz bucaksız arazilerinde zıplayan bir kanguru, diğer yanda okyanusun derinliklerinde kemiksiz kollarıyla adeta dans eden bir ahtapot. Yani ilk bakışta ne alakası var diyorsunuz, değil mi? Biri karada, diğeri suda. Biri kemikli, diğeri kemiksiz.
Ama işin aslı şu ki, bu iki canlı da gelecek nesil robotları inşa etmenin matematiksel sırlarını saklıyor. Evet, yanlış duymadınız, ikisi de mühendislerin kullandığı temel prensipleri barındırıyor ve robotik biliminin en çetrefilli sorunlarına ilham kaynağı oluyorlar.
İşte bu da bizi asıl konumuza getiriyor, doğanın mühendislik ustalık sınıfı. Peki ama neden? Yani mühendisler neden ilham almak için gözlerini hayvanlar alemine çeviriyor? Milyonlarca yıllık evrimin mükemmelleştirdiği bu tasarımlarda ne buluyorlar?
Aslında bu soru biyolojiden ilham alan robotik alanının tam kalbinde yer alıyor. Cevabı ise aslında çok mantıklı. Çünkü doğa milyonlarca yıldır deneme yanılma yoluyla enerji verimliliği, çeviklik, adaptasyon gibi konularda, yani bizim mühendislikte çözmeye çalıştığımız problemlere akıl almaz çözümler bulmuş durumda.
Ve ilham kaynakları gerçekten de neredeyse sonsuz. Kanguruların o inanılmaz enerji tasarruflu zıplayışından tutun da, çitaların akıl almaz hızına, kurbağaların patlayıcı sıçrayışlarından Sprawl ve RX gibi altı bacaklı robotlara ilham veren böceklerin engebeli arazilerdeki ustalığına kadar, hatta ahtapotların o yumuşak, esnek gövdelerine kadar mühendisler doğanın bütün bu dahiyane çözümlerini alıp laboratuvarlara taşımaya çalışıyorlar. Şimdi gelin bu örneklerden ilkini, yani kangurunun o meşhur zıplayışını mercek altına alalım. Bakalım bu zıplamanın fiziği neymiş ve mühendisler bu enerji verimli sıçrayışı nasıl modelliyor?
Peki mühendisler bu kadar karmaşık bir hareketi nasıl oluyor da matematiğe dökebiliyor? İşte bu noktada devreye çok zarif bir model giriyor. Yay yüklü ters sarkaç ya da kısaca SLIP modeli. Bu model aslında kangurunun bacağını, hani şu üzerine zıpladığımız pogo çubukları var ya, aynen onun gibi enerji depolayıp sonra serbest bırakan dev bir yay gibi düşünüyor. Ve işin güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu model o kadar güçlü ki sadece kanguruları değil, koşan bir insandan bir çitaya kadar neredeyse karada hareket eden tüm canlıların dinamiğini açıklamak için kullanılabiliyor. Adeta evrensel bir hareket prensibi gibi.
Modelin detaylarına indiğimizde ise doğanın zarafetinin nasıl matematiğe döküldüğünü görüyoruz. Bakın, model kangurunun o karmaşık bacak yapısını alıyor ve sadece birkaç temel fiziksel parçaya indirgiyor.
Yere temas eden dairesel bir ayak, o devasa aşil tendonunu temsil eden kütlesiz bir yay ve hayvanın ağırlık merkezini temsil eden bir nokta kütlesi. Hepsi bu. Hareket de iki basit faza ayrılıyor. Yerde kalma, yani stance fazı ve havadaki flight fazı. Yerdeyken ne oluyor? O yay tıpkı kangurunun gerçek tendonu gibi sıkışıyor, potansiyel enerjiyi depoluyor ve sonra bum, bu enerjiyi serbest bırakarak kütleyi havaya fırlatıyor.
Peki, güzel. Teori harika da pratikte bu model ne kadar işe yarıyor? İşte bu tablo her şeyi anlatıyor. Solda matematiksel denklemlerden çıkan o mükemmel, ideal yörünge var. Sağdaysa gerçek robotun kontrolcüsünün bu yörüngeyi takip etmeye çalışırken çizdiği yol. Ve sonuca bakın, kök ortalama kare hatası sadece 0.0181 derece. Bu neredeyse sıfır hata demek. Yani matematiksel model gerçek dünya performansına kusursuz bir şekilde aktarılmış. Bu inanılmaz bir başarı.
Şimdi kangurunun o sert, yaylı ve öngörülebilir mekaniğini bir kenara bırakalım ve yelpazenin tam karşı ucuna gidelim. Karşımızda tamamen farklı bir biyomekanik problemi var. Ahtapotun sonsuz kolu. Yani kemiksiz bir uzuv nasıl modellenir?
Şu görüntüye bir bakar mısınız? Bu, bir ahtapot kolundan esinlenen robotun simülasyonu. Gördüğünüz gibi kol bükülüyor, uzuyor, kıvrılıyor ve inanılmaz derecede karmaşık, döngüsel bir yolu takip ediyor. İnsanın aklı almıyor, değil mi? Peki bu nasıl mümkün oluyor?
Cevap, hiper artıklık denen bir kavramda saklı. Teknik bir terim gibi gelebilir ama anlamı şu. Robotun çok ama çok fazla, hatta teorik olarak sonsuz sayıda hareket kabiliyetine sahip olması demek. Düşünsenize, bir insan kolunda kaç tane eklem var? Omuz, dirsek, bilek, sınırlı. Ama bir ahtapot kolu her noktasından bükülebiliyor. Ve bu sadece ahtapotları taklit etmek için değil, gelecekteki yılan gibi enkaz altından giren kurtarma robotları ya da vücut içinde ameliyat yapan cerrahi aletler için de temel oluşturuyor.
Bu iki modeli şöyle bir yan yana koyalım, aradaki fark geceyle gündüz gibi. Kanguru modelinde ne vardı? Sert bağlantılar, yaylar, bildiğimiz mekanik. Ama ahtapot modelinde sert iskelet diye bir şey yok, sürekli bir eğri var. Kanguruda havada süzülme fazları vardı, ahtapotta ise en önemli kural sabit hacim özelliği. Yani ne demek bu? Kolun kemikleri olmadığı için bir kasını sıkıp bir yeri incelttiğinde başka bir yeri kalınlaşmak zorunda. Hacmi asla değişmiyor, tıpkı içi su dolu bir balon gibi.
Ahtapot modelinin teknik detayları ise gerçekten akıl almaz. Mühendisler her bir kol segmentini 6 farklı serbestlik derecesine sahip, yani 6 yönde de hareket edebilen minik bir platform gibi modellemiş. Bükülme, uzama, burulma hepsi mümkün. Ama en kritik kısıt az önce bahsettiğimiz izovolümetrik özellik. Yani kolun hacmi her zaman sabit kalmalı. Kinematik denklemler, kol uzarken yarıçapının ne kadar azalacağını veya kısalırken ne kadar artacağını anlık olarak hesaplayarak bu biyolojik gerçeği birebir taklit ediyor.
Tabii, mükemmel bir mekanik model tasarlamak işin sadece bir yarısı.
Denklemin diğer yarısı ne? O mekaniği akıllıca kontrol edebilmek. Yani işe yarar bir bedeniniz olabilir ama o bedeni yönetecek bir beyin olmadan hiçbir anlamı yok. İşte bu da bizi robotik kontrol sanatına getiriyor.
Size çok somut bir problem sorayım. 5.4 kiloluk kanguru robotumuz havada süzülüyor diyelim. Bir sonraki zıplayış için bacaklarını öne doğru çekmesi lazım. Peki bu hareketi yaparken nasıl oluyor da dengesini kaybedip takla atmıyor? Cevap aynen gerçek kanguruda olduğu gibi kuyrukta saklı. Bakın, bu tablo her şeyi özetliyor. Kuyruk sabit durduğunda gövdenin eğimindeki hata 2,24 derece. Yani bayağı bir yalpalıyor. Ama kuyruk aktif olarak kullanıldığında, özellikle de kapalı döngü kontrolle, yani sensörlerden anlık geri bildirim alarak çalıştığında hata 0,96 dereceye düşüyor. Yarıdan bile daha az. Robot adeta "eyvah sola yatıyorum" diyor ve sensör verisine göre kuyruğunu sağa savurarak kendini düzeltiyor. Tıpkı ipte yürüyen bir cambaz gibi.
Peki ya ahtapot robotu? Onun kontrol başarısını tek bir sayıyla özetleyebiliriz. 0.032 santimetre. Bu ne demek biliyor musunuz? Robotun kol ucunun takip etmesi gereken yörüngeden ortalama sapma miktarı. Santimetrenin %3'ü. Bu inanılmaz hassasiyet, sürekli değişen yüzlerce sanal kası milisaniyeler içinde koordine eden inanılmaz karmaşık bir kontrol algoritması sayesinde mümkün oluyor.
Gördüğümüz bütün bu inanılmaz modeller, bu hassas kontrol sistemleri hepsi bizi geleceğe dair gerçekten heyecan verici bir yere getiriyor. Biyoloji ve robotiğin buluştuğu yer, geleceğin mavi kopyalarının çizildiği yer burası. Araştırmacıların kendi sözleri bir sonraki hedefin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Diyorlar ki tüm vücut dinamik modelini uygulamayı araştırıyoruz. Yani amaç artık sadece bacağı modellemek değil, hedef bu robotları laboratuvardaki kablolarından kurtarıp gerçek dünyada, üç boyutlu bir ortamda tıpkı bir kanguru gibi özgürce zıplayabilen otonom makinelere dönüştürmek. Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Bir hayvanın bedeninin fiziğini, matematiğini yani mekaniğini çözmekte giderek ustalaşıyoruz. Peki bir hayvana bedenini verebiliyorsak ona bir zihin vermek için ne gerekir? Bu mekanik bedenlere çevresini algılayan, öğrenen, anlık kararlar alabilen bir bilinç kazandırmak, işte bu bir sonraki büyük meydan okuma olacak. Biyolojinin sırlarını çözdükçe robotik için sınırların nerede olduğunu hayal etmek bile gerçekten insanı heyecanlandırıyor.